Buderus Logamax Plus GB172i ailesi üstün teknolojik özelliklerinin yanı sıra benzersiz cam titanyum ön paneli ile şık bir tasarım sunmaktadır. Bu cihaz ailemizde beyaz ve siyah olmak üzere iki renk seçeneği mevcuttur. Logamax Plus GB172'nin 24, 30, 35 kW kapasiteli kombi, 35 ve 42 kW duvar tipi kazan seçeneği bulunmaktadır. %93 ERP enerji verimliliği, geniş modülasyon aralığı ve özel alüminyum silisyum alaşımlı dayanıklı döküm eşanjörü sayesinde yüksek enerji verimliliği ile yakıttan tasarruf imkanı sunan Logamax Plus GB172i, 3 yıldız sıcak kullanım suyu konforu ile de kesintisiz sıcak su kullanımı sağlamaktadır. Geniş modülasyon aralığının faydaları ne diye soracak olursanız açıklamalarda bulunan ilgili linke tıklayarak videomuzu izleyebilirsiniz. Yüksek Buderus performansının yanı sıra göz alıcı görsellik istiyorsanız Buderus Logamax Plus GB172i tam size göre. Tüm bu özellikleriyle beraber yüksek verimlilik sunan Logamax Plus GB172i'nin kullanım özelliklerini yakından inceleyelim. Logamax Plus GB172i cihazınızı açma kapama düğmesini sağa çevirerek çalışır duruma getirebilirsiniz. Bu esnada ekranda kombinizin anlık mahal ısıtma gidiş suyu sıcaklığı gösterilecek ve kombiniz çalışmaya başlayacaktır. Cihazınızın ısıtma suyunun sıcaklığı gidiş suyu sıcaklığı ile ayarlanır. Bunun için izlemeniz gereken adımlar şu şekildedir. Öncelikle radyatör tuşuna basın. Tuşa bastığınızda ekranda ayarlanmış olan maksimum gidiş suyu sıcaklığı yanıp söner ve radyatör sembolü belirir. İstediğiniz maksimum gidiş suyu sıcaklığını ayarlamak için artı ve eksi tuşlarına basın ve tercihinizi ok tuşu yardımı ile kaydedin. Ayarı kaydettikten sonra ekranda tik sembolü çıkacak ve güncel gidiş suyu sıcaklığı gösterilecektir. Kombi ısıtmaya çalışırken ekranda radyatör sembolü yanıp söner ve alev sembolü gösterilir. Maksimum gidiş suyu sıcaklığınızı 30 ila 82 santigrat derece arasında ayarlayabilirsiniz. Unutmayınız ki ideal kombi ayar sıcaklıkları konutun türüne ve izolasyon durumuna göre farklılık gösterebilir. En verimli ısıtma deneyimi için oda sıcaklığına göre kontrol gereklidir. Bu nedenle Buderus modülasyonlu oda kumandalarını kullanmanızı öneririz. Peki sıcak kullanım suyu nasıl aktif hale getirilir? Logamax Plus GB172i'nin sıcak kullanım suyu fonksiyonunu aktif hale getirmek için öncelikle musluk tuşuna basın.
Ekranda ayarlanan kullanım suyu sıcaklığı gösterilecektir. Artı ve eksi tuşları kullanarak istediğiniz kullanım suyu sıcaklığını ayarlayın ve ok tuşu ile kaydedin. Ayarlamış olduğunuz sıcaklığın kaydedildiğini gösteren bir tik işareti ekranda belirecektir. Bu fonksiyon çalışırken ekranda musluk sembolü yanıp söner ve alev sembolü gösterilir. Ayrıca cihazınızın sıcak kullanım suyu sıcaklığını 30 ila 60 santigrat derece arasında ayarlayabilirsiniz. Ek bir bilgi olarak en verimli sıcak su kullanımı için mümkün olduğunca düşük ayar sıcaklıkları tercih edilmelidir. Unutulmamalıdır ki yüksek ayar sıcaklıklarda haşlanma tehlikesiyle karşılaşabilirsiniz. Cihazımızın bir diğer fonksiyonu ise eko çalışma modudur. Bu mod sıcak kullanım suyu talebi olduğunda cihaz devreye girer. Eko çalışma modunu etkinleştirmek için ekranın sol üst köşesindeki musluk sembolü yanıp sönene kadar musluk tuşuna basınız ve artı eksi tuşlar yardımıyla ekranda Eko yazısı gösterilinceye kadar ilerleyiniz. Eko yazısı ekranda göründüğünde ok tuşuna basarak ayarı kaydedebilirsiniz. Peki konfor modu nasıl aktive edilir? Logamax Plus GB172i'nin konfor çalışma modunda cihaz sürekli olarak ayarlanmış sıcaklıkta tutulur. Böylece sıcak kullanım suyu istenirse kısa sürede temin edilir ve cihaz sıcak kullanım suyu talebi olmadığında bile sürekli sıcak suyu hazır tutmak için devreye girer. Konfor çalışma modunu aktive etmek için musluk tuşuna basılı tutun ve ekrandaki Eko göstergesini musluk göstergesi olarak değiştirin ve ayarı kaydedin. Bu şekilde kombiniz konfor moduna geçmiş olacaktır. Sıcak su talebinizi hızlı bir şekilde karşılayabilmek için kombinizi kış aylarında konfor modunda tutmanızı öneririz. Kombinizi istediğinizde yaz moduna alabilirsiniz. Yaz işletiminde sirkülasyon pompası ve dolayısıyla da ısıtma kapalı durumdadır. Ancak sıcak kullanım suyu beslemesi ve kumanda sisteminin enerji beslemesi muhafaza edilmeye devam etmektedir. Yaz modunu devreye almak için kapalı radyatör sembolü ekranda yanıp sönene kadar üzerinde güneş ve kar sembolü olan tuşa basılı tutun ve tercihinizi ok tuşu ile kaydedin. Ayar kaydedildiğinde ekranda tik sembolü gösterilecek ve radyatör sembolü kapalı duruma gelecektir. Yaz modunu devre dışı bırakmak için ise radyatör tuşuna basın. Artı tuşunu kullanarak istediğiniz maksimum gidiş suyu sıcaklığını ayarlayın ve tercihinizi ok tuşu yardımı ile kaydedin. Yaptığınız ayar 3 saniye içinde de otomatik olarak kaydedilecektir. Bu işlemler tamamlandıktan sonra ekranda sürekli olarak radyatör sembolü gösterilir. Logamax Plus GB172i cihazınızı açma kapama düğmesini sola çevirerek kapatabilirsiniz.
Ek bir bilgi olarak cihaz uzun bir süre devre dışı kalacaksa donma korumasına dikkat etmenizi önermekteyiz. Isıtma cihazınızın düşük dış hava sıcaklıklarında koruma altında olması için donma koruması fonksiyonu çok önemlidir. Dış hava sıcaklığı 5 santigrat derecenin altına düştüğünde cihazınız brülörünü ve ısıtma pompasını çalıştırır. Bu sayede ısıtma cihazınızın donması engellenir. Isıtma tesisatınızın donma korumasını aktif hale getirmek için ısıtmayı açık durumda bırakın ve maksimum gidiş suyu sıcaklığını en az 30 santigrat derece değerine ayarlayın. Bu sayede cihazınızı koruma altına alabilirsiniz. Isıtma devresindeki su basıncını cihazınızın üzerinde bulunan manometrenin göstergesi üzerinden kolayca görüntüleyebilirsiniz. Manometrede okuyacağınız değer 1.2 ila 1.5 bar aralığında olmalıdır. Basınç azaldığında kombinin alt kısmında yer alan doldurma musluğunun vanasını çevirerek kombinize su basabilirsiniz. Günlük yaşam içerisinde kombinizi resetlemeniz gereken bazı durumlar ortaya çıkabilir. Ekranınızda beliren üçgen uyarı sembolü cihazınızda bir arıza meydana geldiğini gösterir. Arızanın nedeni ekranda kodlarla gösterilir. Bazı arızalar ısıtma tesisatının kapanmasına neden olur ve ısıtma tesisatı sıfırlanmadan tekrar çalışmaz. Bu gibi durumlarda cihazı kapatın ve tekrar çalıştırın. Veya ekranda sıfırla gösterilene kadar reset tuşuna basılı tutun. İşlem tamamlandıktan sonra cihaz tekrardan çalışmaya başlar ve ekranda gidiş suyu sıcaklığı gösterilir. Arızanın giderilemediği durumlarda ise ekranda gösterilen hata kodu bildirilerek Buderus yetkili servislerimizden veya 444 54 74 nolu müşteri iletişim merkezimizden destek alabilirsiniz. Düzenli kontrol ve bakım, ısıtma tesisatının güvenli ve çevre dostu işletimi için ön koşuldur. Bunun için her yıl yetkili servislere bakım yaptırılmasını önermekteyiz. Detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilir ve size en yakın yetkili servisimizle iletişime geçerek bakım yaptırabilirsiniz.